Euzu billahi semil alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi. Rabbena euzu bike min hemezati şeyatin ve ne'udhu bike rabben yahdurun. Bismillahirrahmanirrahim. Bu asırda din ve İslâmiyet düşmanları evvelâ imanın esaslarını zayıflatmak ve yıkmak planını programlarının birinci maddesine koymuşlardır. Bu asırda din ve İslâmiyet düşmanları, sadece İslamiyet'in değil, bütün dinlerin ortadan kalkmasını isteyen düşmanlar var. Bunlar mutlak anarşizmin dünyada hakim olmasını istiyorlar. Herhangi bir uhrevi bağlılık, maddi bağlılık olmadan maddeden ibaret olan insanı istediği gibi yönlendirip tabiri caizse rububiyetlerini ilan etmek istiyorlar. Bunlar sadece İslamiyet'e mahsus değil, sair dinlerin de ortadan kalkması noktasında ne yapıyorlar? Çalışmalarını e, hızlı bir şekilde sürdürüyorlar. Ne yapmışlar? Birinci planlarında, birinci maddelerinde ne var? Evvela imanın esaslarını zayıflatmak ve yıkmak planını programlarının birinci maddesine koymuşlardır. Kutsal olan ne varsa, mesela Avrupa'da, farklı ülkelerde, filmlerde olsun, başka yerlerde olsun, genel olarak kutsallarla dalga geçmeler, kutsal atfedilen kitaplarla vesairelerle ilgili bazı ön takılar koyarak onları yani e, kötü bir şekilde göstermeler, e, kutsiyet verilmiş olan ilahlara noktasında, yani Allah gibi mesela veya Hristiyanlıkta olsun, başka dinlerde olsun, bunlarda kutsal olan ne varsa bunlarla dalga geçmeler, bunları bir şekilde e, küçük düşürme gibi insanların aleminde göstermeler, e, dalga geçmeler vesaireler nedir? Bu noktalarına e, bir destek olması açısından bir fiildir yani. Ne yapıyorlar? Programlarının birinci maddesine koymuşlar. Hususan bu yirmi beş sene içinde tarihte görülmemiş bir halde münafıkane ve çeşit çeşit maskeler altında imanın erkanına yapılan suikastler pek dehşetli olmuştur. Çok yıkıcı şekiller tatbik edilmiştir. Hususan bu yirmi beş sene içinde tarihte görülmemiş bir halde münafıkane ve çeşit çeşit maskeler altında imanın erkanına yapılan suikastler. İmanın rükünlerine, Allah'a iman, meleklere iman, peygamberlere iman, kitaplarına iman, kaza ve kadere iman, değil mi? Hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine iman, ahirete iman. Bu noktalarda ne yapmışlar? Buralara pek ciddi suikastler yapmışlar. Nasıl? Bir münafıkane, yani Müslüman gibi gözüküp, dindar gibi gözüküp, güya ben de Müslümanım deyip, halbuki imanın erkanlarına suikast tarzındaki fiiliyatları olmuş ve çeşit çeşit maskeler altında imanın erkanına e, suikastler yapılmış. Nedir bu maskeler? Maske toplaması yaptık. İnşallah e, onu da bir başka derste inşallah konuşuruz.
Halbuki imanın rükünlerinden birisinde hasıl olacak bir şüphe veya inkar, dinin teferruatında yapılan lakaytlıktan pek çok defa daha felaketli ve zararlıdır. İmanın rükünlerinden birisinde hasıl olacak bir şüphe veya inkar, dinin teferruatında yani detayında yapılan lakaytlıktan pek çok defa daha felaketli ve zararlıdır. Bunun içindir ki şimdi en mühim iş taklidi imanı tahkiki imana çevirerek imanı kuvvetlendirmektir. İmanı takviye etmektir. İmanı kurtarmaktır. Evet, bunun içindir ki şimdi en mühim iş, bakın en mühim iş taklidi imanı, göre geldiğimiz gelenek noktasında olan o imanı ne yapmak? Tahkiki imana, yani imanın hakikatlarına erişmeye. Bir şeye inanıyor sureten, bir iki soru sorulduğu zaman hemen ne yapıyoruz böyle? Yan yatıyoruz, çamura batıyoruz falan. Yani biri bir şey dediği zaman bununla alakalı. Çünkü asrın insanı soruyor, sorguluyor. Çünkü bu asrın insanı fen ve felsefeyle zihni terbiye olduğu için, aklı terbiye olduğu için neden, nasıl, niçin gibi sorular soruyor. Bu kötü müdür? Hayır. İyi midir? Hayır. Mecrasına verdiğimiz zaman ne olacak? Bir şekilde doğru tarafa yönlendirebiliriz. Ama diğer türlü nedir? Eskiden olan o teslimiyet, yani o teslimiyet, tevekkül, ondan sonra böyle inkiyat, üç tane bu noktadaki manalar neydi? Daha önceden esaslar noktasında problem yoktu yani. Allah'a iman ediyor mu etmiyor mevzuları yoktu. Fakat bu asırda öyle olduğu zaman ne oldu? Daha Allah'a tabiri caizse tartışıyor insan. Yani kendi aleminde inanıyor musun, inanmıyor musun meselelerine geldi. Niye? Önceki süreçlere baktığımız zaman fen ve felsefeyle terbiye olan akıl, ayrıca münafıkane yapılan faaliyetler ve türlü türlü maskeler altında yapılan icraatlar neticesinde gençler zihni neyle terbiye oldu? Bu şekilde terbiye oldu ve nasıl meyveler verdi? İşte görüldüğü gibi ortada maalesef meyveler veriyor. Bunun içindir ki şimdi en mühim iş taklidi imanı tahkiki imana çevirerek imanı kuvvetlendirmektir. İmanı takviye etmektir. İmanı kurtarmaktır. Her şeyden ziyade imanın esasatıyla meşgul olmak kat'i bir zaruret ve mübrem bir ihtiyaç, hatta mecburiyet haline gelmiştir. Bakın, imanın esasatıyla meşgul olmak kat'i bir zaruret ve mübrem bir ihtiyaç, hatta mecburiyet haline gelmiştir. Bu Türkiye'de böyle olduğu gibi umum İslam dünyasında da böyledir. Evet, temelleri yıpratılmış bir binanın odalarını tamir ve tezyine çalışmak o binanın yıkılmaması için ne derece bir fayda temin edebilir? Temelleri yıpratılmış bir binanın odalarını tamir ve tezyine çalışmak, süslemeye çalışmak o binanın yıkılmaması için ne derece bir fayda temin edebilir?
Köklerinin çürütülmesine çabalanan bir ağacın kurumaması için dal ve yapraklarını ilaçlayarak tedbir almaya çalışmak o ağacın hayatına bir fayda verebilir mi? İnsan saray gibi bir binadır. Temelleri erkan-ı imaniyedir. İmani rükünlerdir. İnsan bir şeceredir, bir ağaçtır. Kökü esasat-ı imaniyedir. İmanın rükünlerinden en mühimmi imanı billahtır, Allah'a imandır. Sonra nübüvvet ve haşirdir. Bunun için bir insanın en başta elde etmeye çalıştığı ilim, iman ilmidir. İlimlerin esası, ilimlerin şahı ve padişahı iman ilmidir. Peki bizim imanımız yok mu? Yani biz iman ediyoruz arkadaş vesaire. Bakın taklidi bir imansa bu iman, bu asrın fırtınaları karşısında çok bir şansı yok yani. Ne için inanıyorsun? İşte annem babamdan dolayı falan ha ha diye gülücükler peşine gelir. Ama ne yaparsın? İşi tahkik edersin, araştırırsın, köküne inersin, derinlemesine inersin. Artık kendin böyle ne yaparsın? Bir şekilde muhatap olursun. Çok ciddiye alırsın. En mühim bir vazife olarak düşünürsün. Çünkü insanın en mühim bir sermayesi onun imanıdır. Ne diyor? İman gibi bir madde-i maneviye diyor üstad. İman gibi bir madde-i maneviye. E nasıl bir madde o? Cehennem ateşinden seni muhafaza edecek bir madde-i maneviye. Ruhuna o iman libasını ne yaptırmak gerekiyor? Giydirmek gerekiyor. E şimdi insan zırhını, e diyelim ki mesela bir astronot e, vazifeye gitti. Uzayda dolaşıyor. E şimdi bu kıyafetini çıkarıp dışarıya çıkma lüksü var mı? Patlar yani basınç farkında vesaire. E şimdi o halde nedir? İman insanı ahirette giydiği tabiri caizse nedir? Bir maddedir. Neyi giyiyor? Ruhu giriyor. Bu noktada nedir? Nasıl bir insanın, bir astronotun uzaydaki vaziyeti nasıl böyle mühimse, bir insanın dış felaketlere karşı koruma noktasında giydiği kıyafetler ne kadar mühimse, en az o kadar mühimdir iman libası. Evet, ne demiştim? İman yalnız icmali bir tasdikten ibaret değildir. Ya ben iman ettim, tamam. Yüzeysel. Bu değildir bakın. İmanın çok mertebeleri vardır. Taklidi bir iman, hususan bu zamandaki dalalet, sapkınlık fırtınaları karşısında çabuk söner. Tahkiki iman ise sarsılmaz, sönmez bir kuvvettir. Evet, taklidi imandan tahkiki imana geçmek. Bu da neyle oluyor? Bakın, ilmel yakin. Sonra aynel yakin, sonra hakkal yakin. Bakın iman var. İmanın nuru var. Tamam mı? E şimdi ne yapıyoruz? Bu noktada bizim o imanımızı inkişaf ettirme noktasında, güçlendirme noktasında ne yapmamız gerekiyor? Hareket etmek gerekiyor. Niçin? Tahkiki imanı elde eden bir kimsenin İman ve İslamiyet'i dehşetli dinsizlik kasırgalarına da maruz kalsa, o kasırgalar bu iman kuvveti karşısında tesirsiz kalmaya mahkumdur. Tahkiki imanı kazanan bir kimseyi en dinsiz filozoflar dahi bir vesveseye veya şüpheye düşürtemez. Demek ki bu asırda en mühim bir vazife neymiş? Taklidi olan imanı tahkiki yapmakmış. Yoksa dinsizlik kasırgaları karşısında, e, dalaletler karşısında bir şekilde insan savunmasız kalacak. O yüzden de en mühim sermayesi olan imanını muhafaza noktasında taklididen imanını tahkike götürmeli. Çok basit bir test yapabiliriz yani. İmanım benim hayatımı nasıl etkiliyor? Allah benim hayatıma nerede geliyor? Gün içinde Allah benim hayatımın neresinde? E şimdi benim imanım, o imandaki kuvvet bana İslam'a dair neler yaptırabiliyor? E bu noktada insan kendisi düşünebilirse, biraz pay biçebilirse o imanın ateşinin o İslamiyet borularını tabiri caizse ısıtmalarını, ondan aldığı ısıyı, etrafına yaydığı İslamiyet ısısını ne yapacak? Bir şekilde insan test edebilecektir. İnşallah Cenab-ı Hak imanını inkişaf ettiren, imanını kuvvetlendiren, takviye ettiren, tahkiki imanı elde eden, hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir deniliyor. İnşallah kainata meydan okuyabilecek kadar en az bir imanı kazanabilmek Cenab-ı Hak lütfu ihsan eylesin. Ahir zaman fitnelerinden, sıkıntılarından, bütün imtihanlarından hayırlı bir şekilde halas olmayı, Cenab-ı Hakk'ın rahmetine bir şekilde iltica edebilmeyi, onun huzuruna affolunmuş olarak gidebilmeyi nasibi müyesser eylesin. yüz yirmi dört bin peygamberin bu zamandan Allah'a sığındığı bir zamanda yaşıyoruz, ahir zamandan. Bunun şuurunda olup ayağımızı ona göre, adımlarımızı ona göre atmamızı, ona göre çoluk çocuğumuzu yetiştirmemizi, ona göre bir hayat sürmemizi nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.